Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Muzlu magnolia yapacağım. Bunun için bir litre süt kullanıyorum. Bir paket krema, iki yumurtanın sarısı, bir su bardağı şeker, iki yemek kaşığı nişasta ve iki yemek kaşığı un, bir paket de vanilya kullanıyorum. İlk önce krema haricinde bütün malzemeleri karıştırıyorum. Güzelce çırpıcı yardımıyla kısık ateşte kaynayana kadar, yani belli bir kıvama gelene kadar pişiriyorum. Bu arada e, bu malzemelerden altı tane magnolia bardağı çıkıyor. En sonunda zaten göreceksiniz ölçüde. Eğer daha fazla yapmak istiyorsanız ikiye katlayabilirsiniz ölçekleri. Ben tatlıyı çok sevmediğim için sadece eşim için yapıyorum. Bu sebepten ötürü sadece bir ölçek kullandım. Gayet kolay bir tatlı bence. Hem pratik hem de lezzetli. Sadece özen göstermemiz gereken şey topaklanma olmaması. Topaklanma olursa da mikser yardımıyla çırpabiliriz zaten. Bu arada Elif Damla'nın sesini de arada <laughs> duyuyorsunuz. Kıvamı bu şekilde ayarladım. Siz de görebilirsiniz. Soğuması için bekleyeceğiz şimdi. Bir yarım saat falan sürüyor. Ben ara ara gidip karıştırdım. Aynen bu şekilde. Şimdi kremamızı ekleyeceğiz. Bir paket krema ekliyoruz. Kremayı da güzelce yediriyorum muhallebime. Bir paket bebek büyük bisküvisi kullandım ben ama isterseniz burçakla da karıştırabilirsiniz. Elimde sürekli bebek bisküvisi bulunduğu için Elif Damla'dan ötürü ben bebek bisküvisi kullandım. Bardaklarım bu şekilde. Bu ölçeklerde altı tane bundan çıkıyor bu bardaklardan. Çok azıcık daha artıyor. Onu da hatta Elif Damla'ya yedirdim. En alt tabanına ben e, bisküvi koyuyorum. Muhallebi koyup en üstte bir de bisküvi koymayı tercih ediyorum. Sunumu siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz tabii ki ama ben bu şekilde tercih ediyorum. Araya da muzları diziyorum. Muzların yandan gözükmesi hoşuma gidiyor. Şimdi gördüğümüz gibi böyle yanlarına muzları ekliyorum.
Ortalığı biraz dağıtmış olabilirim tabii ki. Tek elle, çünkü kamerayı tutup tek elle çekim yapmaya çalışıyorum. O yüzden biraz acemiliğime verin. En üst katına da gördüğünüz gibi bisküvi koydum. iki üç parça muz dilimi koyacağım şimdi üzerine ve sunum yapacağım böyle. Siz de istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Umarım tadını beğenirsiniz. Kanalıma destek olursanız sevinirim ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, mutlu kalın.